Gider ha. Yalnız bunun kaşarı çok taşmadan, çok erimeden çıkarmak lazım. Aynen böyle bak ha. Oy. Ama abi hepsi dışarı aktı ya. Hepsi dışarı aktı. Vallahi hepsi dışarı aktı. Aslında ne yapacağım biliyor musun? Bunu açacaksın içini. Bir de çok güzel bir salata hazırlayacaksın. Böyle işte kırmızı lahanalı, icebergli, marullu. Güzel bir salata. Anladın mı? Onun içine salatayı tıkacaksın, yiyeceksin.